Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'in kaçıncı bölümündeyiz bilmiyorum. Hiç saymıyorum artık yani. Dev sandık açılımı yapacağız arkadaşlar bugün. İnşallah efsane bir kart gelir yani. 5. arenadayken bir tane de büyülü sandık açılımı yapmıştım arkadaşlar. İçinden hiçbir şey çıkmamıştı. Yani dev sandıktan çok mutlu değilim ama yani yine de bir bunun videosunu kaydedeyim dedim. İnşallah yani efsane bir kart çıkaracağım arkadaşlar. Çok fazla zamanım yok. O yüzden videoyu kısa keseceğim arkadaşlar. Yanımda Timuçin var bu arada. Merhaba Timuçin. Arkadaşlar gözümün önünde prenses çıkarmış Timuçin dün. Laklası da var. Müthiş. Yani evet arkadaşlar, uzatmadan yani gümüşten başlayalım yani isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi be. Büyücü geldi. Ve goblin. Tamam. Fena değil. Bir deste geçelim. 69 altın, 2 taş, bir havan, altın da kraliyet devi. Arkadaşlar inşallah efsanevi kart çıkacak ya. Ya hadi efsanevi çıkmazsa bir tane de bari destansı patlat. Kara Prens ver. Kara Prens istiyorum eğer efsanevi çıkmazsa destansı arkadaşlar. İnşallah yani efsane yani ya inşallah yani böyle iyi bir şey verir.
Destansı da vermiyorum.
Kullandığım kartlardan verir inşallah. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Abi. Hayvan verecek arkadaşlar.
Yok.
Yani pek umutlanmıyordum zaten. Ama boş ver ya, bir şey olmaz.
Savaş yapsana.
Ha? Arkadaşlar savaş yapmayı düşünmüyorum zaten, zamanım kısıtlı. O yüzden yani savaş yapmayacağım. Evet arkadaşlar, burada bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.